Lom lay lay lom. Lay lay lom lay lay lom. Lay lay lom. Hadi be kutu. Açıl. Penny'yim ben, küçük bir Penny'yim. Ben Penny'yim, ben Penny'yim. Şunu bir öldürebilir miyim? Seni öldürmek istememiştim aslında. Ama buna gerekli bırakayım. Ölmelisin dostum. Aha, bunu öldürdüm. Öldüm ya, neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın 3. 4. bölümünde karşınızdayım. Hadi bakalım başlayalım bugün. Evet. Penny ile başladık ama çok kötü başladık. Top sürmeye Bibi ile başlayacağım. Evet, Bibi. Arkadaşlar bugün yani bu yani tatil gününüzü kutluyorum bazı kişilerin. Tabii ki öğrencilerinkini kutlayacağım. Başka kimin kutlayabilirim ki? Ha. Şuna bir vurdum mu bam geber. Ya ne yaptık oğlum ya? Paslaştık resmen o kötü adamla. Hay bomba var. Onu öldüremezsin. Gel de kafanı sıkayım seni. Ay bomba patladı. Ya senin çocuk ya. Ya senin çocuk ne oğlum? Watch it man. Attım. Hadi. Ya hadi yansınız.
Somebody order a knuckle sandwich?
İngiliz biliyor musun adamın falan ananın çocuğu.
You made a big mistake.
Ya senin ya şu sus Jupi'yi öldürelim. Sus Jupi'ler kötüydü.
Somebody order a knuckle sandwich?
Naga English? Ha? English verme adamım. Ya senin. O da niye oynuyor? Bakla.
Cool it. Swing and a miss. Let's play.
Hadi oynayalım adamım. Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Hadi lan al onu. 30 saniye kalmış zaten, anasını satayım. Geber. Watch it man. Sana da vuramadım. Hadi Leon gol attı.
Here I go. Batter up.
Çocuklar ya sizin o kafayla gelmediğine göre kafa yapmış. Neyse. Tik uzatmalara gireceğiz. Koş.
Knuckle sandwich.
Uzatmalar. Çocuk. Bit lan. Atla atla bombayı atla atla koş. Pazara gidelim. Bir vurmayın ya. Aha geldi. Ya. Atma. John Death. At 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 at. Yeah! Ya nasıl yıldız oyuncu Leon ya? Neyse. Of, nasıl oynadık lan? Efsane oynadık. Neyse bir de hesaplaşma oynayalım. Benim aşkımla, Piper'ımla. En sevdiğim kişi Piper'dır. İkinci olarak Dynamike gelir. Üçüncü Poco herhalde.
Give me some sugar.
Kim istemiş? Şaganına. Leon dördüncüdür.
Atıyorum. Atıyorum bu işi biraderim için. Biraderim için. Biraderim için. Koca ağzına. Ah! Ya sen. Ya sen de.
I'm done.
Ya arkadan karakter geliyor dedim. Ya sen de efsane iyi vurdu ya. Benim canım az. Ya Allah belanı vermiyor. Neyse bir daha oynuyorum. Çok oynayamadığım için arkadaşlar hızlı bitiriyorum.
This ain't my first rodeo.
Vur anasını satayım. Vur anasını satayım. Vur anasını. Okey. Ya bir mermi ne kadar zor dolar ya. Çaldım ama. Değer miydi? Değerdi. Ananın çocuğu. Sen de oradan al. Sen şuradan al. Sen de şuradan al. Sen de şuradan al.
Oh, sweetie.
Gel lan hangimizi?
My. Oh, my stars.
Alev Delen kankim. İyi oynadın. Alev Delen miydi? İsmine vurayım ben senin.
This ain't my first rodeo.
Yuh yani yuh. Yuh yani. O nasıl atıştı arkadaş. Neyse. Bir de Penny ile oynadık. Ker kar hadi oynayalım. Neti is nine rain. Arkadaşsız oynuyorum tabii. Tek hesaplaşma çok. Yanımda şey var, sıçtık. Dur. Yakından vurursam sıçmadık. Çünkü ananın çocuğu. Bir de hızlı gidiyor ya. Sıçtık. Öldü oğlum o. Şurada da bir şey var. Gençler ne yapıyor? İyi misin? Şöyle onun çocuğu. Sallıyor ama. Doğru. Ne haber lan? Babadan paçoz. Paçoz. Babacı yarım.
Da da da, oha! Çocuk da iyiymiş. Neyse. İyi oynadık lan aslında. Bir de hesaplaş. <laughs> Dur lan, dur bir dakika. Hesaplaşma dostluk maçı. Dur. Şu baleyin bir şeyini öğrenemedim ya. Neymiş? Hayır lan, şuna diyorum. Tıbbi amaçla. Baley her saldırısında 400 puan kazanır. Bu neymiş? Esracılığı. Ya ne saçma bir şey oğlum. Esracılığına vereyim sana bombayı. Esracılığına vereyim sana bombayı. Bu ne? Pusu. Bir çareye saklandığında saldırısı 800 olan maksimum menzil. Ne? Hızlı mı? Bu efsaneymiş. Ya dur, menzil sınırsız diyor. Nasıl lan?
I'm sugar and
Ben bütün her şeyimi salladım diyelim. Menzil sınırsız. Menzil sınırsız işte.
Oh, too bad.
Cidden o menzil sınırsız gibi bir şey. Ana lan, değişik gidiyor.
My stars.
Güzel ama. En baştan girdim ya. Neyse. Bir daha bakmak amaçlı. Ya da ben video durdurayım.
I'm sugar and spice.
Oyunda çıkma varmış, daha yeni aklıma geldi. Neyse. Dur şundan da çık. Son bir oyun oynayalım. Onunla da hadi en sevdiğim ikinci karakter. Der. Hayır lan, üçüncü oluyor bu en sevdiğim. Dört mü diyor? Üç, evet. Üç. Dört şey Leon. Leon'u kim sevmez acaba? Beşinci falan Taracin. Altı. Bak Shelly. Oh my god.
Gençler koç. <laughs> Yanlış yere kaçtım. Yanlış yere kaçtım. Yanlış yere kaçtım ya. Kaç dedim, yanlış yere kaçtım. Ama ilk adamı öldürdüm. O iyiydi. Şerefsizlik. Evet arkadaşlar, aramadan sonra gelebildim. Hadi son turu bir oynayak ya, oynayamadım, ağzını vurayım. Şurada da bo var. Nasıl oynayacağım ben ya? Oyunda söyleseniz arkadaşlar herkesin sesine kadar değil de yani bilirim. <laughs> AYM şerefsizlik. Oğlum öleceğim yine saklandım. Ya da ölmemeye çalışayım. Onda da yokmuş. Şurada var. Çok kasıyordu baba. Neyse. Bu sefer bakmayacağım. Bu sefer bitirip bakacağım. Aha şunu öldürürüm. Baba! Ananın çocuğu. Mal. Malak mısın kardeşim? Gel lan gel. Gel lan, o kadar mı korkarsın? Gel lan gel. Gel lan gel. Gel lan gel. Gel lan gel. Gel ulan gel. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum, hadi bay. Dur lan, şöyle bir şey yaparsa. Bay bay arkadaşlar.